Ha.
Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Mehmet Said Sünnetçi. Yukarı Habib Efendi Camisi'ndeyiz bugün. Buranın 2015 tarihinden belli, 2015 yılından belli burada imamlık yapıyorum. 2001 yılında göreve başladım. Vekil olarak Tekman'da. Bir 5 yıl orada görev yaptım. Sonra Hasankale Nezimi Köyü'ne geldim. 9 yıl orada görev yaptım. Şimdi de 2015'ten beri de buradayım. Allah nasip ederse böyle devam ediyoruz. Nereye kadar gider onu da Allah bilir.
Bilmeyeniniz varsa Talha'nın babası.
Evet.
Bizim talebelerimizden Talha'nın babası.
Talha'nın da babası.
Evet.
İşte hocam burası
Hocam caminin hakkında Sait Hocam bilgi alacağız. Senden mimarisi, tarihi hakkında.
Camimiz ilk yapılışı 1703. Osmanlı tarihinde yapılmış hocam. İki tane rivayeti var buranın yapılışı hakkında.
1700.
Birincisi şu. Anlatılanlara göre Habib Efendi diye bir tanesi burada burayı kendisine böyle han gibi bir şey yapacakmış.
Tamam.
Veya yazlık gibi bir şey yapacakmış. Dediklerine göre, cemaatin anlatmasına göre işte duvarları örülmeye başlamış. Bir gün geliyorlar ki taşta bir yazı. Habib Efendi burayı kendisine han yaparmış. Han yapmasın da camiye çevirsin gibisinden. Yani beyit yazmış ama beyti kimse bilmiyor. Özünü söylüyorlar bu şekilde.
Yazan belli mi onu yazan?
Yazanın da Hızır olduğunu söylüyorlar.
Ha, bak hocam işte bu bizim için enteresan bilgi.
Hızır olduğunu söylüyorlar. Hızır Aleyhisselam yazmış ki burayı camiye çevirsin diye.
Değil mi?
O adam da o yazıyı görünce camiye çeviriyor diye birinci rivayet.
Birinci rivayetimiz bu.
İkinci rivayetimiz de Arabistan tarafından Şeyhler diye bir aile Erzurum'a irşad için gelmişler 1700'lü yıllarda. O zaman demişler ki gitmeyin, bu Şeyhler Mahallesi var ya, Şeyhler Mahallesi'nde bu kişilere bir ev vermişler.
Evet. Hı hı.
Orada oturmuşlar. Bu aşağı Habib Efendi Camisi var.
Geçen hafta gitmiştik biz. Hı.
İlk öncelikle orayı 1603 yılında orası yapılmış. Buradan 100 yıl önce. Orayı yapmışlar. Demişler ki siz burada durun da işte Erzurum'a hizmet edin, irşad edin. İkinci olarak da bu camiyi yapmışlar. 100 yıl sonra da bu camiyi yapmışlar. Onların ailenin nesline, işte hocalara o yapsınlar ki işte onlar da insanları gelsin burada irşad etsinler diye.
O aile yani. Evet.
İkinci bir rivayeti de bu. Ama hangisi gerçek, hangisi şey, bunlar rivayet.
Valla biz ikisine de inanırız değil mi Akif Hocam?
Evet, ikisine de inandık.
Yani birincisi gençler, Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın demek ki o adam ihlaslıymış ki o taşa yazmış ki sen burayı han değil de cami yap.
Evet.
Buna da inandık. Bizim hoşumuza gitti bu enteresan bilgiler. İkincisi de Arabistan'dan gelen bir aile ilk önce aşağı Habib Efendi'yi, sonradan onların işte çocukları da burayı yapmışlar. Böylece şey olmuş. Efendim hocam.
İşte ikinci rivayet de o.
Evet.
Hocam bu caminin feyzi bereketi çok var. Ben şahit olduklarımdan anlatacağım inşallah.
Bu camide Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri çocuk iken okumuş.
Okumuş.
Aşağıda da şey imamlık yapmıştı değil mi?
Evet, geçen Veysel Hoca da oraya dedi, orada imamlık yapmış,
Orada
Aşağıda imamlık yaptığını bilmiyorum.
görev almış. Görev yapmış.
İbrahim Hakkı Hazretleri burada görev yapmış, imamlık yapmış. 8 yıl bir rivayette burada görev yapmış.
Şöyle bir şey de olabilir Akif Hocam, yani buralar yakın ya birbirine.
tabii tabii.
Hani mesela da nasıl hocam görev tekmil ediyorsunuz ya birbirini.
Yani ben şöyle anladım.
Birbirlerini tekmil etmişlerdir yani.
Ömer Nasuhi hocamız bu muhitte büyümüş.
Evet.
Hocam şu Sıvırcık Camisi'nin orada oturmuş. Şöyle evler oraymış.
He, ben de orada oturdum.
Hocam orada oturmuş
Yani ismi
Heh.
<laughs> O
Öyle dediler.
<laughs> benim
mahalleden he.
Doğrudur.
mahallem orası.
Orada oturuyormuş, buraya da derse geliyormuş diye duydum.
He, ne güzel.
Ondan sonra İbrahim Hakkı Hazretleri burada 8 yıl görev yapmış. Hatta bir rivayette babasıyla oğlu da burada görev yapmış İbrahim Hakkı Hazretleri'nin. Şu hemen yan tarafta da külliyesi varmış İbrahim Hakkı Hazretleri'nin. Orası söküldü. İşte orada zikir yaparmışlar. Müritleri falan gelirmiş. Orada ders yaparmışlar.
Maşallah.
Caminin feyzine bereketine gelince benim şöyle bir şey söyleyeyim. Camimizin malumunuz etrafı söküldü.
Evet.
Yani devamlı bir cemaatimiz yok. Burası 2015 yılında tadilata alındı. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne ait bu cami. Burası tadilat alındığı zaman şimdi diğer camilere baktığımız zaman işte cemaati çok böyle zengin, eli dönen cemaat olduğu için pek sıkıntısı olmuyor o camilerin. Ben de şimdi burayı yapıyoruz. Halılar eskimiş. Buranın eski halini bir görseniz çok nasıl diyeyim ki berbat bir haldeydi yani.
Evet.
Bakımsız bir haldeydi. Diyorum ki ben de o zaman diyorum ki işte bu halıları nasıl değiştirsem? İşte bakıyorum değiştirecek kimse yok. Bayağı bir para tutuyor. Toplamak mümkün değil. Böyle düşünürken bir gün baktım bir tanesi geldi. Hocam bir jiple, ismini de vermeyeyim isterseniz hayrı şey kalsın. Selamun aleyküm, aleykümselam. Hoca sen misin? Evet benim dedim, buyur. Dedi hocam camiye halı serdirecek misin? Dedim ki yani serdirmeyi düşünüyorum da imkanım yok. Dedi ben serdirsem kabul eder misin? Dedim hay hay yeter ki sen öyle bir şey yap dedim.
Ne demek yeter ki?
Dedi ki hocam tanıdığın halıcı var mı? Böyle. Tanıdığın halıcı var mı? Yoksa benim tanıdığım halıcıya mı gidelim? Dedim benim tanıdığım halıcı malıcı yok. Sen nere diyorsan oraya gidelim, sıkıntı yok. Aldı beni götürdü bir halı mağazasına. Dedi hocam şuradan seç beğen. Halının desenini, rengini. Ya adam da muhterem halıyı serdiriyorsun. Halının bir rengine bir söz söyle, desenine bir söz söyle. Hiçbir şeysine karışmıyor. <clears throat> Hocam caminin halısı birinci kalite olacak. Sen rengini, desenini beğeneceksin diyor. Başka bir şeysine karışmam diyor. Neyse biz çay içtik birer tane. Ondan sonra gittim ben halılara baktım. Halıların rengini beğendim. Şu desen başka bir halıdaydı. Mavinin üzerinde başka renk vardı. Ben dedim ki şunu şunun üzerine dokuyabilir miyiz? Olmaz. Niye olmuyor? Olmaz. İşte bu uzun süre falan. Baktım abi geldi. Hayırdır hocam? Dedim ya ben böyle bir şey istiyorum. O da olmaz diyor. Dedi kardeşim siz bunu dokumuyor musunuz? Dokuyoruz. O zaman dedi hocam dediği olacak.
Aynen böyle. Dedi hocanın dediği olacak. Neyse Allah razı olsun. O şekilde oldu.
Allah'ın iyi gitarları var yani.
Ondan sonra minberimiz, kürsümüz vakıfların yaptırdığı bütün camilerde <coughs> çam ağacından yapılmadır. Yani hiçbir yere maundan minber kürsü yapılmamıştır. Özel bir hayır sahibi çıkacak ki bunları yaptırsın.
Evet.
Bunda da bir oyun döndü o zaman. Ben dedim ki bunları maun yaptıracağım. Allah razı olsun. Müteahhitimiz de dedi ki karşılayacak kişi var mı? Vakıflar yaptırıyor ya. Ya vakıflar hepten kendisi yapıyor ya da hiç karışmıyor. Yani yarısını ben yaptırayım diye bir şey yok. Dedim ki var. Adam da güzel çizdi desenini falan. Ondan sonra yaptıracak adam dedi ki ben o kadarını karşılayamam. Çok para tutuyor.
Çok güzel.
Müteahhitimiz de o zaman dedi ki ben bir Ankara'ya gideyim geleyim hocam. Ankara'ya gitti geldi. Dedi hocam onaylattık. Maun olacak.
<laughs>
Ondan sonra Allah razı olsun müteahhitimiz de iyi bir insandı. Bunları getirmeye gittiği zaman normalde kitaplıklar yok.
Evet.
Kitaplıkları orada görüyor.
Onlar gelir.
Muhabbetimize dayanarak diyor ki bunlar da Said Hoca'ya benden hediye olsun.
Tamam.
Bir tanesi gitmiş camisine yaptırmış. Parası çıkmamış, gidip almamış, orada kalmış.
Gençler az para değil bunlar ha, haberiniz olsun.
Onları görünce
Hocam bir şey söyleyeyim, lafınızı böleyim de özür dilerim.
buyur.
Bu halıları o adam mı yaptırdı?
O adam serdirdi.
Ha, bu aynısı.
Ha?
Ha işte.
Bu halı yaptırdı.
Bu alı. Bu alı o adam serdirdi.
O adamın sevdiği hallar bunlar yani.
Kaç lira?
Bu halı adam çekti.
İşte kitaplıklarda o şekilde diyor ki Said Hoca'ya bunlar da benim hediyem olsun diyor. Kitaplıkları alıp geliyor. İşte camimiz bu şekilde maun kitaplığı, kürsüsü, minberi böyle hiç cemaati olmayan bir camiden bu hale geldi.
Yani caminin bereketleri daha devam ediyor.
Caminin bereketi feyzi halen daha devam ediyor. Bugün yakıyoruz. Yani gördüğünüz 3 tane 4 tane cemaatimiz var burada.
Hocam şimdi bu etraftaki kentsel dönüşüm bittikten sonra bu camiden dolar.
Buralar cemaati dolar ama şu anda sıkıntımız var.
Biraz zaman alacak. Biraz zaman alacak.
Yani şu anda dersiniz ki yakıtını nasıl karşılıyorsun? Allah var. Yani sıkıntıya da girmiyoruz. Yakıtını da karşılıyoruz. Bir ihtiyacımız oluyor, bir şey elimize atıyoruz. Bakıyoruz ki benden önce geliyor. Fazla fazla geliyor. Yani feyzi berekette caminin çok.
Elhamdülillah.
Cenab-ı Hak mescitlerine yardım edenlere
Allah razı olsun. Tahta cami var hocam buralarda.
evet, o
O
Evet.
yukarı tarafta
Yukarıda hocam.
yukarı Hasan-ı Basri tahta cami mi oluyor?
evet. Evet, taş mescit, taş cami var aşağıda.
Taş Mescit aşağı Hasan-ı Basri oluyor.
Aşağı Hasan Basri. Yukarı Hasan Basri de
Evet. O yukarı Hasan-ı Basri Camisi'nin de yani cemaatleri de sıkıntısı var orada da.
bilmiyorum pek az bir cemaat var.
Evet.
Oranın da oralar da söküldü.
Orayı da bir gezdim de oraya
Şeyde bir tane de şu
Evet hocam.
düşüncemiz var, ona sordum.
tarafta var.
İnşallah.
Evet.
İşte hocam burası da öyle.
Neresi?
İşte İbrahim Hakkı Hazretleri gibi burada görev yapmış.
Hocam adını unuttum.
Bir tane daha Maksud Efendi mi demişlerdi.
Efendim?
Şu an hatırlayamıyorum, yalan olmasın.
Biraz daha yukarı Şener'de hocam.
Yani o da büyük bir alimmiş.
Osman Efendi evet.
Şey,
İşte o da burada görev yapmış. Camimiz gerçekten feyizli. Burada durmayan, oturmayan doyamazsınız.
Erdal hocam <laughs> duyamaz. Evet. Erdal hocam da burada görev yapmış mıydı yoksa?
Erdal Hocam yan camide görevliydi.
Yan camideyim.
Hangisi yan cami?
Taş
Taş Mescid.
Taş Mescid'de.
Tepedeki yani.
He, orada yaptınız.
Balağaç eski ismi.
He.
Ya yakında emekli oldum hocam. 7-8 ay oldu.
Şu andaki imamı kim hocam oranın?
Şu anda Eyüp Aslan var.
Eyüp Aslan.
Evet.
Evet.
Evet. Siz neresiniz hocam?
Ben Hasan Kale.
Neresinde?
Keyvan.
Kebap'tan. Ha. Hasan Karalı'da çıktı, evet.
Hasan Kalalı çıktı oradan galiba.
Ben de Hasan Karalıyım.
Güzel köy.
Ben içinde. Ben içinde.
Merkez.
Evet. Hocam senin böyle diyecek bir şeyin var mı? Buraya gel gitsene, bu cami hakkında bir de bir bilgin var mı?
Fazla bir bilgim yok hocam ben.
Yok hemen hocam.
Evet.
Allah razı olsun. Evet hocam.
Ben de Erzurum'un Uzunyayla köyünden hocam, Otuzlu eski ismi.
Uzun ya. Ortası biliyorum.
Evet.
Ufakadan duyuyoruz hocam.
Öğrencinizden. İşte.
Gençler hocama soracak bir şeyiniz var mı?
Yaşınız kaçtı hocam? Kaç yıldır görev yapıyordunuz?
Olabilir.
Ya o kadar 5 yıl orada, 5 yıl orada.
Onları söyledi. Bak 2001 yılında
Kardeş yaşım 41.
Hocam onları anladım. Hoca dedi ki 5 yıl burada, 8 yıl burada, 10 yıl burada hani yaşı.
Bir yaşında hesapla işte.
2001 yılında başladığını söyledi.
Yaşım 41.
Ha, onu sordum ben.
19 yaşında göreve başladım. 22 yıllık görevliyim.
Tamam hocam.
Emekliyim, bir şey kalmadı.
Uşağın enteresan sorular. <laughs> Başka sorunuz var mı? <laughs> Böyle mesela namaz, fıkıh falan o gibi şeylerden takılan bir şey varsa aklınıza söyle.
Evet, genç adam siz oturur ama sen yani ihtiyar adam bir
Buranın şeyi var. Girişinde bir bahçesi var.
Evet hocam.
Eskiden.
Hı hı.
Şimdi o bahçe duvarları falan vardı. Hep sökülmüş, yıkılmış.
Hocam orası da şöyle oldu. Burası Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından tadilata alındığı zaman şu hemen yan tarafımızda bizim bir bitişik evimiz vardı.
Kapı var. Köyde ki burada ihtiyar adam kapı var. Kapı adam sen nerelisin?
Aha.
Normalde bizim caminin tuvaletleri vardı, abdesthanesi vardı, yerin altındaydı.
Neresinde? Dere çevresi.
Oraya su damlıyor diye dediler ki yer altından çıkaralım.
Olsun.
Bu yan taraftaki evi ev sahibi demiş ki camiye vakfettim. Biz orayı camiye vakıf olarak biliyorduk.
Hmm.
Biz o zaman vakıflar da diyor ki orada şadırvanını, tuvaletini, bahçesini orada güzel yaparız. O şekilde kalsın dediler.
Senin gibi oyun görüşü olan insanlar.
Öyle bir plan yaptılar. Ondan sonra adam gitmiş, vakfetmiş. Müftülükte bazı sıkıntılar olmuş. Tapusunu vermemiş. Adam rahmetlik olmuş. Sonradan çocukları da bu belediye istimlak edince vermişler, paralarını almışlar. Bu sefer belediye geldi, bizim yerimizi çizdi. Kardeş sizin sınırınız burası, buradan dışarıya çıkamazsınız dediler. Biz de öyle olunca abdesthanemiz de olmadı. Tuvaletimiz de olmadı. Şu an büyük sıkıntımız var. Mesela buranın eski cemaati var. Eskiden burada oturanlar yaşlı abilerimiz var. Bazen geliyorlar diyorlar hocam cuma günleri gelmek istiyoruz. Sırf şu abdesthane yüzünden gelemiyoruz.
No.
Büyük sıkıntımız vardı orada.
Emre nerede Emre?
Ama şuna ser, hem dışarıda abdest al da şeyde çeşmede
Ha,
O camiyi
abdest al.
maşallah.
de o zaman ben burada abdesthane olmadığı için böyle bidon falan getiriyordum.
Bunu güzel güzel bunu yapıyor maşallah.
Burada duruyoruz, abdest tazelemek gerekiyordu.
Çok hoş, çok hoş.
Bir abimiz vardı, Allah razı olsun, o geldi bir gün. Hocam hayırdır dedim ki abdest alıyorum. Ya abdest çeşme meşme dedim ki ya yaptırmayı düşünüyorum da çeşme taşlarına baktım biraz çok pahalı. Şu eski sökülen yerlerdeki çeşmelerden bir tanesini buraya getirmeyi düşünüyorum dedi. Dedi dur bakalım hocam hele. Gitti, ertesi cuma baktım telefon açtı. Hocam taşını alıyoruz.
Hı hı.
Yani diyorum ya burada neye elime atsam
Maşallah ne güzel.
Tamam. Şimdi Emre de buraya inşallah bir abdesthane yaptıracak.
koşuyor. <laughs>
Dur bak, Allah kapısını açar.
Muhammed Hocam, Erdal Hocam bir tane şey ilahi okuyacak.
Ben niye okuyayım?
He, okuyacak hocam.
Sen oku, sen daha gençsin.
Ahmet Hocam, Ömer Selim'le beraber yaptırsın. Hemen senin de.
Erdal hocam bir tane aşırı okusun. İlahi de sizler okuyun. Erdal hocamın sesi çok güzel. Gençler, Erdal hocamı dinlemenizi isterim.
Hocam bir tane böyle hocam bir Erdal hocam senden bir tane bir kısa aşırı alalım inşallah.
Hocam size zahmet bir tane dinlemek isteriz.
Ondan sonra da hitama erdiririz.
Siz mi başlayın?
Buyur. Buyur.
Buyurun hocam, buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله. وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. أولئك لهم أجرهم عند ربهم. إن الله سريع الحساب. صدق الله العظيم. الفاتحة.